Haklı taleplerimize karşılık bulamadığımızdan daha önce aldığımız grev kararımızı bu saatten sonra uygulamaya koyuyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şunu hep söyledik arkadaşlar. Son dakikaya kadar elimizi uzattık. Kapımızı açık tuttuk. Bu saatten sonra grev kararını alsak bile gene kapımız açık. Yeter ki emekçinin emeğinin karşılığını verin. Kapımız her zaman açık, elimizi her zaman uzatıyoruz. İşte hodri meydan diyoruz. Hepinizin ayağına, gönlüne, yüreğine sağlık değerli arkadaşlar. Bize bu grev kararını uygulamaya koymakta zorlayanlar, zorda bırakanlar artık bundan sonra düşünsünler. Her zaman diyoruz açık kapımız, bekliyoruz. Hep beraber şimdi halaylarla, alkışlarla grev ilanımızı, grev uygulama ilanımızı, bu iş yerinde grev vardır pankartımızı iş yerlerine asıyoruz.
Metroya biniyoruz, bak hepimiz rezil olduk. Beşte, saat beşte işe gidiyoruz. Geliyoruz, metro yok. Nasıl olacak bu?
Şimdi ne bekliyorsunuz?
Ne bekliyoruz? Taksi bulacağız da işimize gideceğiz. Ya ne bekleyeceğiz? İşte onu bekliyoruz. Bak kaç kişi millet rezil oldu.
Çalışmıyor mu hiç?
Çalışmayacak abi, bak grev var, kapalı.
Hiç çalışmıyor.
Allah belanı versin.
Daha karşıdan kalkıyor.
Valla ne düşünelim abi ya? Yani bir vatandaşı da düşünmek lazım. Bu insanlar işe nasıl gidecek? Ki ben her sabah ilk araba şey metro binen bendim burada. İnşallah fazla uzun sürmez.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz?
E geri döneceğim, ne yapayım ben?
Otobüs kullanacak mısınız?
Ben buradan şeye yok, yetişemem ki şeye. Buradan Üsküdar'a gidip zeytin alan aman balıklı arasına binip yerime gitmek istiyorum ama demek ki bugün gidemeyeceğim. İnşallah yarın devam etmez bu. Yoksa rezillik, başka bir şey değil yani.
Bırakıyoruz burayı. Bekle oğlum burada, tamam.
Gelme oğlum, gelme, sen bekle burada.